72, 75, 75 oluyor. 75.
Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da aradığın tüm deniz çeşitlerini, çuprasını, levreğini, somonunu, palamudunu, alabalığını, hamsisini, istavritini, tüm deniz çeşitlerini günlük taze bir şekilde bulabilirsiniz. Bununla ilgili biliyorsunuz Maraş'ta su potansiyeli çok zengin. Türkiye'nin sayılı illerinin arasında balık olarak alabalığın adeta bir başkenti olan Kahramanmaraş, tüm deniz canlıları ve tatlı su çeşitleri de Kahramanmaraş'ta bulabilirsiniz. Alabalık ve somon Kahramanmaraş'ın, onun dışındaki olanlar Akdeniz'den gelenler, mercanı, çuprası, gümüşü Akdeniz'den gelenler, Ege'den gelenler, istavridi, mezgidi, gümüşü, lidaki çuprası Ege'den gelenler, Karadeniz'den hamsisi, istavridi, gümüşü Karadeniz'den gelenler, mezgidi. Birçok şehirde birçok balık Maraş'ta buluşuyor adeta. Bununla ilgili de gördüğünüz üzere halkımızın yoğun bir ilgisi var. Mevsim itibarıyla balıklar uygun.
Halkımızı bekliyoruz.